Günaydın. Bir güne daha başlıyoruz. Rabbime şükürler olsun. Çaylarımız içilmiş, kahvaltılarımız yapılmış, ezanlar okunmuş. Tabi ben şu an Kars'ta olduğum için bir takım şeylerden daha çok etkileniyoruz. Çünkü 40 yıl Rusya'nın elinde kalmış bir Kars. Ukrayna-Rusya savaşı sürüyor. Herkes daha önce de söylediğim gibi savaş tellallığı yapıyor. Arkadaşlar, daha yakın zaman 96'ya gelin Balkanlara, Saraybosna'ya. Kimsenin sesi çıkmadı, sesi. Çünkü Boşnaklar öldürüldü. Ukrayna ile Rusya bugün yarın biter, her ikisi de Slav ırkı. Ha, ırkçılık yaptığımdan değil ama her ikisi de Slav ırkı, birbirini fazla vurmaz. Suriye'de nasıl zulüm yapıyordu Rusya? Aynı şekilde Afganistan'da. Amerika ondan aşağı kalmıyor. Ya biz Türk'üz arkadaşlar, bize bizden başka dost yok. Tabii ki ılımlı siyaset izleyeceğiz. Tabii ki mağdurun yanında olacağız. Ukrayna şu an mağdur, tabii ki yanında olacağız. Onda hemfikirim, hiçbir şey demiyorum. Ama Filistin'de yıllardır kan akıyor, dünya gözünü kapatmış. Ukrayna, Rusya diye Birleşmiş Milletler acil toplandı. Yani biz neyi kime neyi anlatıyoruz da hala ben pek Instagram'ı anca kullanabiliyorum. Bazı tweetler atıyorlar, işte bazı YouTube'dan şeyler atıyorlar. Bakıyorum, görüyorum. Rusya'ya zulümkar diyorlar. Amerika'ya kucak açıyorlar. Ya bu yani Rusya ile NATO'nun savaşı. Karadeniz'e kapılarını zaten 3 limanı birden aldı Rusya. Yani geçmişte de 2. Cihan Harbi'nde Trabzon'a kadar istiyordu Rusya. Alacaktı. Niye İstanbul'da toplantı yapmak istiyorlar? Bir şeylerin içine bizi çekmeye çalışıyorlar. Yani her iki taraf da o kadar masum değil. Tabii ki ekonomik olarak zorlanıyoruz. Turizm zorlanır. Ukrayna'dan buğday alıyoruz. Bunların hepsi geçici bir durum. Düzelir arkadaşlar. Biz kendimize kendimize. Orada Türkü devletler var. Bakalım onlarla ne olacak netice. İşte dediğim gibi Filistin yıllardır kan ağlıyor. Kimsenin sesi çıkmıyor. Afganistan aynı şekilde. Biz Suriye'ye kenarından köşesinden yardım amaçlı girdik sınırımızı korumak için. Oo! Suriye'de ne işimiz var? Suriye'de ne işimiz var diye bağıran arkadaşlar. Şimdi Ukrayna, Ukrayna. Neyin kafasını yaşıyoruz arkadaşlar? Herhalde ben yaşlıyım diye beynim dumura mı uğradı?
Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Sağlıkla kalın, hoşçalıkla kalın. Türkiye Türk'ten başka dost yok. Öpüyorum.